Ve iz kateltum nefsen. Hani bir nefis öldürmüştünüz de. Nefis kişi demektir. Nefis insan demektir. Yani insanın bizzat kendisi demektir nefis. Kişinin çamurdan meydana gelmiş bedeni ile Allah'tan gelmiş ruhunun bileşkesine insan denir veya kişi denir. Değilse işte insanda bir beden vardır, bir ruh vardır, bir de nefis vardır. Sen bunlardan sadece nefsi öldürmeye bak demek enayiliktir. Çünkü her nefis zaten ölümü tadacaktır. Zaten o diri kalmayacak ki. Yani sen ölecek olanı niye öldürmeye çalışıyorsun da? Efendim işte bedenini diri tutacaksın, ruhunu canlı tutacaksın, canını diri tutacaksın ama nefsini öldüreceksin. Olmaz bu. Yoktur İslam'da. Yani nefis denilen şey bizzat insanın kendisidir. Yani insan olma özelliğidir. Mesela insanın sevmesi, insanın nefret etmesi, kabul etmesi, reddetmesi, iman etmesi veya küfretmesi gibi olaylar nefsin işidir. Yani iman etme, reddetme insanın işidir. Ne sadece ruh yapar bu işi, ne de beden yapar. İkisi birleşince o mükellef varlıktır ve o insanın kendisi yapar bunu. İşte nefis bu anlama gelir ve bu nefsin de derecesi olmaz o zaman. Ancak vasıfları olur.